Mart ayında kar yağması bir yönden iyidir, bir yönden de sakıncalıdır. Çünkü fındık karanfiller açmaya başlamıştı. Eğer yüksek derecede don olursa sıkıntı yaratabilir. İşte karanfil açmıştı. Su yönünden çok çok iyidir, fındığa faydalıdır. Ama işte soğuk olup da don yaparsa bu karanfiller hep donar. Erken açan karanfiller maalesef fındık vermez.